Türkiye'de her yıl binlerce insan kalpten çıkan en büyük atardamar olan aortun yırtılması nedeniyle hayatını kaybediyor. Sessiz ilerleyen ve çoğu zaman ilk belirtilerle birlikte ölümcül olabilen bu durum erken müdahaleyle engellenebiliyor.
İşte şu adam mahkemeye vermiş, şu süreç takip ediyor, öyle bir şey yok.
ERTV'de yayınlanan Önce Sağlık programında doçent doktor Hüseyin Çelik'in konuğu olan kalp ve damar cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Cengiz Çolak program sonunda ERTV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu. Aort damar yırtılmasının erkeklerde daha fazla görüldüğünü belirten İnönü Üniversitesi Kalp Damar Cerrahisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Cengiz Çolak belirtileri saydı ve ölümlerin yüksek olduğunu söyledi.
Sırtta, göğüste bıçak saplanır tarzda şiddetli bir ağrı olur. Bu ağrıyı hiçbir şekilde tarif edemezsiniz. Yani öyle bir şiddetli hasta der ki ben hayatımda böyle bir ağrı görmedim. Ne böbrek taşı ne doğum sancısı. Erkeklerde biraz daha fazla görülüyor. Özellikle sigara içenlerde, hipertansif kişilerde. O ağrıyı tarif edemezsiniz ve geçmez ağrı. Ağrı geçmez. Şiddetli ağrı gittikçe devam eder. Semptomlar artmaya başlar. Yaklaşık %60-70'i 24 saat, 48 saat içinde eks olur. Yani oradaki mortalite, ölüm oranı katlanarak artıyor. Birinci saatte diyelim ki %5 ise ikinci saatte 7, 8, 10 böyle katlanarak gidiyor. Hastaların yaklaşık yarısı %50-60'ı 48 saat içinde eks oluyor.
Peki Malatya'da çok fazla vakaya rastlıyor musunuz bu tarz?
Malatya'da biz 25 yılda yaklaşık 230 tane aort diseksiyonu aldık. Yani aort diseksiyonu eşittir cerrahi diyebiliriz. Bazı özel istisnai durumlar var. Onlarda stentleme yapılabilir. Semptomlara göre değişik yöntemler uygulanabilir.
Peki vatandaşlara ne tavsiyede bulunursunuz? Mesela hani yapabilecekleri bir önlem var mı?
Kontrol. Şu anda Malatya'da yapacağımız şey stresten uzak durmaya çalışacağız. Mutlaka kardiyolojiden başlayarak bir check-up yaptırmamız 35 yaşından sonra kardiyolojiye başvurmamız gerekiyor.
Profesör Doktor Çolak son dönemlerde artan kalp krizi vakalarına da değindi. Malatya'da yaşayan vatandaşlarda strese bağlı olarak pıhtı oranının arttığının gözlemlendiğini söyledi.
Depremden sonra biliyorsunuz, Covid'den sonra Malatya'da stres katsayısı arttı. Bu da ister istemez bizim toplar damar ya da atar damar tıkanıklıklarının miktarını arttırmaya başladı. Yani benim gördüğüm, yani bilimsel bir şey yok. Bizim Malatya'da toplar damara bağlı bacaklarda pıhtı oranı ya da atar damarlardaki pıhtı oranı bilimsel bir yayın olmamasına rağmen benim gördüklerime göre biraz artmış gördüm yani.